ثم بعد ذلك انتقل المؤلف إلى باب
Yazar, üçüncü kısma geçti, bu da İslam'ın tefsiri adını taşıyor.
ثالث وهو باب تفسير الإسلام.
Yazar, İslam'ın üstünlüğünü açıkladıktan ve İslam'a girmenin ve onun bir zorunluluk olduğunu belirttikten sonra, gerçek İslam'ın takip edilmesi gerektiğini ve bunun da ehli sünnet ve cemaat olduğunu açıkladı.
وبعد أن بين المؤلف فضل الإسلام، وبعد ما بين المؤلف أنه يجب الدخول في الإسلام وأنه فرض لازم، واتباع الإسلام الحقيقي اللي هو اتباع الصراط المستقيم، السنة، أهل السنة والجماعة، أهل الحديث، الطائفة المنصورة.
Bize İslam'ı açıklamak istedi. İslam'ı, Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği özel anlamıyla ve Allah'ın onu gönderdiği şekliyle anlatmak istedi.
بين لنا تفسير الإسلام،
Sonra müellif, Allah'ın şu sözlerini aktardı: buna rağmen Allah'ın dini hakkında seninle tartışırlarsa onlara de ki, ben bütün varlığımla Allah'a teslim oldum, bana tabi olanlar da ona teslim oldular de.
فأراد أن يبين لنا الإسلام بمعناه الخاص الذي جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعثه الله به. ثم قال:
Eğer seninle tartışmaya girişirlerse, yani din konusunda seninle tartışırlarsa.
وقول الله تعالى: فإن حاجوك أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Peygambere karşı çıkanlar arasında Yahudiler ve Hristiyanlar vardı. Dediler ki, Yahudilik ve Hristiyanlık sadece soy bağıdır, gerçek din İslam'dır ve biz İslam üzerindeyiz.
أي فإن حاجوك أي خاصموك يا محمد في الدين.
Allah Azze ve Celle şöyle buyurur, buna rağmen Allah'ın dini hakkında seninle tartışırlarsa onlara de ki, ben bütün varlığımla Allah'a teslim oldum, bana tabi olanlar da ona teslim oldular.
وكان من بين الذين يعني خاصموه اليهود والنصارى، قالوا: ألسنا ما سميتنا به يا محمد إنما اليهودية والنصرانية نسب والدين هو الإسلام ونحن عليه،
Yani ben tek ve ortağı olmayan Allah'a teslim oldum, sadece Allah'a boyun eğdim ve kalbimle, dilimle ve bedenimle sadece Allah'a itaat ve ibadet ettim.
يعني نحن على الإسلام. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول الله عز وجل للنبي: فإن حاجوك خاصموك جادلوك فقل أسلمت وجهي لله، أي أني انقدت لله وحده لا شريك له، فإني أسلمت له وأخلصت لله
Bu durum bize gerçek İslam'ı göstermektedir. Yahudiler, Musa'nın aleyhisselam takipçileri olduklarını söylüyorlar. Öyleyse eğer Musa'nın aleyhisselam takipçileriyseniz, Musa size Peygamberimiz Muhammed'i müjdelemedi mi?
طاعتي وعبادتي،
O zaman neden onu takip etmediniz?
وانقدت له بقلبي وبلساني وبجوارحي.
Eğer Musa'nın takipçileriyseniz, neden Musa'nın aleyhisselam getirdiği Tevrat'a uymadınız?
فهذا الأمر مثل ما قلنا هذا يبين لنا الإسلام الحقيقي، أن ليس الإسلام بالدعوة.
Siz Musa'nın aleyhisselam şeriatına en uzak insanlarsınız. Aynı şekilde İsa'nın takipçileri olduklarını iddia edenler için de aynı şey geçerlidir.
اليهودية يقولون نحن أتباع موسى عليه السلام. طيب إذا كنتم أنتم أتباع موسى عليه السلام، ألم يبشر موسى بنبينا محمد؟
İsa, kendisinden sonra adı Ahmet olan bir peygamberin geleceğini müjdelemedi mi?
فلماذا لم تتبعوا؟
Rahipleriniz, hahamlarınız ve bilginleriniz de buna şahitlik etmedi mi?
إذا كنتم أتباع موسى لماذا لم تعملوا بالتوراة اللي جاء بها موسى عليه السلام؟
O halde niçin büyükleniyorsunuz ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dininden uzaklaşıyorsunuz?
فأنتم أول الناس
O din, Allah'ın önceki tüm dinleri geçersiz kıldığı dindir.
مخالفة وبعدا عن شريعة موسى عليه السلام.
İslam'dan uzakken, Müslüman olduğunuzu iddia etmeyin.
وكذلك الذين يدعون أنهم أتباع عيسى عليه السلام، لو كنتم ألم يبشر عيسى بأنه سيأتي نبي بعده اسمه أحمد، وشهد بذلك رهبانكم وأحباركم وعلماؤكم،
İslam, Musa, İsa ve tüm peygamberlerin çağırdığı Allah'ın birliğine davettir, değil mi? Siz Yahudiler, Üzeyr'i Allah'ın oğlu ilan ettiniz. Allah, bundan çok yücedir.
فلماذا لم تتبعوا؟ استكبرتم وتكبرتم عن اتباع الدين محمد صلى الله عليه وسلم الذي نسخ الله به الديانات السابقة.
Siz de, ey Hristiyanlar, üç tanrı yaparak putlaştırdınız. Allah, Meryem'in oğlu İsa Mesih ve Kutsal Ruh.
Üçleme inancını benimsediniz.
فلا تدعوا الإسلام وأنتم بعيدين عن الإسلام.
Siz, elçilerinize karşı çıkanların ilki oldunuz ve kıyamet gününde sizi inkar edecekler.
أليس الإسلام الذي جاء به موسى وعيسى عليهما السلام وكل الرسل الدعوة إلى توحيد الله، وأنتم
Allah, Azze ve Celle, peygamberini yönlendiriyor. Eğer sana karşı tartışma çıkarırlarsa, sen de de ki, ben bütün varlığımla Allah'a teslim oldum, bana tabi olanlar da ona teslim oldular.
اليهود اتخذتم عزير جعلتوه ابن لله، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا.
Aynı şekilde, kim beni takip ederse, o da kendini Allah'a teslim edecektir.
والنصارى جعلتم المسيح وجعلتم الآلهة.